Bizon! Geldim. Geldim. İşini bitirmeye geldim. İşini bitirmeye. Senden intikamımı alacağım. Alacağım lan. Sen benim evlatlarımı öldürdün. Evlatlarımı. Neredesin lan? Neredesin? Neredesin ha? Erkeksen karşıma çık. Ne lan? Orada bir tane biftek var. Beni biftek ilgilendirmez. Bizon! Oğlum biftekler de çok güzel lan. Çok güzel. Yemek istiyorum ama neyse. Neredesin lan? Neredesin? Evde misin yoksa? Evde değil lan. Evde değil. Nerede lan bu hayvan? Nerede? Dur şuraya etrafı bir tur atayım. Neredesin lan? Biftek mi yiyorsun yoksa burada? Biftek mi? Biftekler koymuş koymuş. Kızarıyor biftekler. Neyse beni ilgilendirmez. Neredesin lan? Neredesin? Erkeksen çık karşıma. Çık lan. Çık. Hadi. Erkeksen çıksana. Erkeksen çık hadi. Çık. Ne yapıyorsun kardeşim? Ha? Havlayacak ne durum oldu lan? He? Vallahi giriş istiyor bu oyun. Neyse hadi bir giriş gelsin. Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf, bugün sizlerle beraber Pitbull hayatına tekrardan arkadaşlar yeni bir bölümle devam ediyoruz. Bugünlerim arkadaşlar Pitbull Bizon arkadaşlar abisine öyle bir tuzak kurdu ki inanılmayacak bir tuzak. Bakalım biz Zebani'nin başına neler gelecek. Arkadaşlar bugün sizi öyle bir bölüm bekliyor ki resmen hepiniz şaşıracaksınız. Bizon'un böyle bir zeki bir planın olmasına hepiniz korkacaksınız ve şaşıracaksınız. Böylelikle de Bizon'un gerçek gücünü göreceğiz. Arkadaşlar bakalım Bizon abisine ne tuzak kuracak. Haydi zevk görelim. Nerede lan bu hayvan? Nerede? Üf, fena halde de sıkıldım ha. Fena halde de sıkıldım. Birazcık neyse bekleyeyim. Gelir yani bir iki saat değil mi? Nerede lan bu hayvan ya? Nerede? Bizon senden intikam alacağım. Evlatlarımı öldürdün. Evlatlarımı. Ulan zebaniden herkes korksun lan. Kırmızı göz zebaniden herkes korkar lan. Herkes korkar. Kırmızı göz halimle bugün Bizon'u öyle bir döveceğim ki. Gerçi benim gözlerim doğuştan kırmızı lan. <clears throat> Neyse. Bugün Bizon'u öyle bir döveceğim ki hepiniz şaşıracaksınız. Hepiniz. Bizon'u öldüreceğim ulan. Sonu geldi lan. Sonu geldi. Fena halde de acıktım ya. Şu bifteklerden biraz yiyeyim.
Ulan çok tatlı lan, çok tatlı. Neyse. Yedim bitirdim ha. Yedim bitirdim valla. Ne oluyor lan bana? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Of oynuyor sizi yine. Ulan abi. Abi ne olacak? Senin canını okuyacağım. Canına. Erkek sen gel abi. Erkek sen gel. Şimdi dalsana hadi. Adama böyle tuzak kururlar abi. Böyle tuzak kurarlar. Büftekleri yedin. Artık gücün falan kalmadı. Sen artık zayıf bir pitbull oldun abi. Zayıf bir köpek. Isırsan da bana ısırıkların fark etmez. Zaten karşılık veremezsin. Gel abicim gel. Abicim çıkın çıkın. Zebani'yi buldum. Zebani'yi yakaladım. Ağacın arkasına saklanıp Zebani abimin gelmesini bekledim kaç saattir. Abi benim canımı öyle yaktın ki sen ayı ısırıklarınla. 2 saat 3 saat kendime gelemedim. Ben senin acılarını ömürlük kapatacağım abicim. Ömürlük. Seni öldüreceğim abi. Öldüreceğim. Hiçbir köpek bana dayanamaz. Hiçbir köpek. Gel abicim gel. Senin işini bitireceğim. Gel. Hain, haince. Tuzakça bu. Tuzak. Erkek sen normal şekilde dövüşseydik. Aa, çok fena ısırıyor. Gücüm falan kalmamış. Zayıf ısırsa da güçleri çok çok ağır geliyor. Aa, dur. Pes ediyorum dur. Beni bayıltmayana kadar pes ettiğin şey lafları durmayacağım. Duymayacağım abi. Seni bayıltıp kendi bildiğim yerlere kapatacağım. Abi sen artık bittin. Bittin. Seni bitireceğim abi. Bitireceğim. Pes etti. Bayıldı. Dur. Ne yaptın sen? Zebani'yi dövdün. Zebani'ye haddini bildirdin. Bozkır görüyor musun kardeşim? Oha abicim. Oha. Bizon sen ne yaptın kardeşim ya? Nasıl dövdün bu hayvanı? Erkeklik buna bağlı abicim. Erkeklik güçlük buna bağlı. Benden beni dövmek isteyen birisi varsa zeki bir planla onu yenerim abi. Zeki bir planla onu yenerim. Ben asla korkakça birini yenmem. Zeki planlarımla yenerim. Bu korkakça bir plan değildi lan. Hadi neyse. Baron abi, bizi Baron abi mi?
Kararını ben kendim vereceğim. Bizon! Bizon kardeşim yapma. Çıkart beni bu kafesten. Allah'ım, çıkart beni bu kafesten. Ne yapıyorsun ya sen? Çıkart beni bu kafesten. Çıkart. Ben ne yapacağım? Ne yiyeceğim? Ne içeceğim? Çıkart beni buradan. Ya sen de ne avladın abicim? Vah, yeter lan. Yeter. Abicim, bir daha havladığını konuştuğunu duyarsam var ya, seni bu hallerden daha beter ederim. Ah. Yap Bizon, yap. Kafes aç da işimi bitir. Zaten tek ısırıkla dövüyorsun beni. Kafes aç da boynumdan saldır, işimi bitir. Sen benim evlatlarıma yaptığın şey bana da yapacaksın. Evlatlarımı da böyle öldürdün sen benim. Abi ne diyorsun sen? Ne diyorsun? Ben haince bir plan yapmadım. Niye seni öldürmeye çalıştım? Ne de oğullarını. Abi seni öldürecek olsam şimdi öldürürüm. Ben istesem kapıyı açar, şimdi sana saldırıp seni öldürürüm. Ama benim onurum buna razı gelmez. Sen benim abimsin. Ben sana acıyacağım. Bak seni dövdüm. Daha kırmızı göz modumu bile açmadım ulan. Kırmızı göz modumu bile açmadım. Dövdüm abimi. Hadi neyse. Yeter artık böyle. Abicim biz de yeter lan manzara izledik. Hadi eve gidelim de biftek falan yiyelim. Abime de öyle 2 hafta falan yemek vermiyorsun ha. Vermeyeniz ha. Tamam mı? Yoksa alayınızı döverim. Pitbull'un gücü böyle olur. Benden korkun oğlum. Eğer benim aileme hain birisi hainlik yaptıysa var ya, o hayvanın canını okurum lan. Canını okurum. Korkun oğlum benden. Bizonun gücünden ve zekalığından şüpheniz olmasın. Herkes bundan sonra yerini bilecek, tamam mı? Herkes. Hiçbir hayvan benden güçlü olamaz, tamam mı? Hiçbir hayvan. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Bu gördüğünüz gibi Deadpool hayatında Pitbull Bizon arkadaşlar resmen abisine büyük bir tuzak kurdu ve abisini arkadaşlar dövdü böylelikle de. Ondan sonra da kafesi kapattı. Ona öyle bir biftekler yedirdi ki o bifteklerden sonra arkadaşlar ne bileyim Zebani istese de Bizon'a karşılık veremezdi. Arkadaşlar bunu Bizon'dan başka birisi de dövebilirdi arkadaşlar bu biftekten sonra. Baron veya ne bileyim Bozkır bile döverdi. Ama arkadaşlar bunu Ailemizin hiçbirini bırakmadık. Bunu Zebani'ye kendim bıraktım ki. Bunu Bizon'a kendim bıraktım. Arkadaşlar, Bizon'un kendi intikamı kendisi alsın diye böyle yaptım. Arkadaşlar, neyse, videonun sonu. Havalar kararıyor. Arkadaşlar, Pitbull'un da bifteğini falan yiyip Pitbull ailesi bifteğini yiyip uyuyacaklar. Arkadaşlar, hadi neyse, kendinize bakın. Siz de hoşçakalın. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer keyif aldıysanız video kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.